Video mu çekiyorsun abla?
Evet.
Kaza falan olursa kaçar diye.
Evet.
Ne yapıyor şu şu orayı çekiyor. Yok, burası orayı çekiyor hem de ki seni çekiyor.
Evet, her yeri çekiyor.
Aynanı kırmışsın o kazada galiba, duvarı çarptın.
Evet.
Abi ön kaldırıyor mu çok?
Yok, biz ön kaldırmıyoruz.
Abi kaldırmıyor mu ya?
Bizi kaldırmıyor.
Çok garip. Erkek olduğu için illaki kaldır diye düşün.
Biz güvenli sürüyoruz. Ön kaldırmıyor musun diyor da sana.
Ama altında Yamaha R altı olsa kaldır.
Evet, o zaman kaldırabilir belki. <laughs> Bu kalkmıyor da olabilir.
Ağır motor galiba.
Benim Instagram'da kanalım var. Selam söyle. Paylaşayım mı seni? Instagram'da.
Ne bileyim.
Ha? Paylaşmayayım mı?
Benim ise yani payla paylaşsan sıkıntı olmaz da.
İstemiyorsan paylaşma.
Yok, sıkıntı yok, paylaşsan sıkıntı olmaz. Abinkiyle bir ara gaz versem mi acaba, verdirtir mi?
Gel bana. Az ver ama.
Ne veriyor? Çok mu veriyor?
Az ver.
Ee, tam versem ne olacağını anladım.
Ha, İyi şu an bence. Motor soğuk ya, çalışmadığı için. Hadi görüşürüz. Bay bay.